Çok kıymetli Genel Başkanım, değerli akademisyenler, Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle sadece Antep'i değil, tüm Türkiye'yi işgalden kurtarma kabiliyetine, iradesine sahip olan siz değerli Gaziantep'liler, Kilisliler ve ekranları başında bizleri takip eden saygıdeğer izleyicilerimiz, hepinize selam olsun. Süremi aşmamak için metne bağlı kalacağım. Kahraman denilince vatanı, milleti, devleti, bayrağı, ailesi ve de inancı için kısaca milli ve manevi değerleri uğruna fedakarlık yapan, başkalarının ortaya koyamadığı özveriyi ortaya koyan insanlar akla gelmektedir. Mustafa Kemal Atatürk milli bir kahramandır. Çünkü birçok kimsenin işgalcilere teslim olduğu bir dönemde o sele karşı dimdik ayakta durmuş ve aziz Türk milletinin önüne geçerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmuştur. Atatürk'ün kahramanlığı sadece askeri mücadelesinden dolayı değildir. Milleti tek bilek tek yürek yapması, Türk milletinin iradesini temsil edecek Millet Meclisi'ni oluşturması, milli bir iktisat anlayışına yönelmesi, ülkemizi dışa bağımlılıktan kurtarması, her sahada milli hamleler gerçekleştirmesi ve daha birçok siyasi, hukuki, ekonomik gelişme de Atatürk'ü milli kahraman yapan hususlardır. Şahin Bey, Şehit Mehmet Kamil, Karayılan, Nene Hatun, Sütçü İmam, Kara Fatma, Kılavuz Hatice, İpsiz Recep, Kübra Efe ve daha niceleri milli kahramanlarımızdır. Onlar bulundukları yerlerde milli mücadeleye iştirak etmişler ve canlarıyla, kanlarıyla düşmanı geri püskürtmüşlerdir. Gaziantep'in kahramanlarından Mehmet Kamil 14 yaşında şehitlik mertebesine yükselmiştir. Fransızlar annesinin peçesini açmak istediklerinde Kamil yaşıyla başıyla değil, gönlünde taşıdığı imanla buna karşı durmuş ve destur ya Allah, ya Muhammed, ya Ali diyerek eline bir taş almış ve Fransız askerlerine saldırmıştır. Fransızlar yaşı küçük, gönlü büyük Kamil'i oracıkta şehit etmişler. Bu hadise Antep'i Gaziantep yapacak milli direnişin fitilini ateşlemiştir. Ulubatlı Hasan milli bir kahramandır. Çünkü onlarca kılıç, mızrak ve ok yarasına rağmen yılmamış ve surlara Türk bayrağını dikerek savaşın akışını değiştirmiştir. Hacı Bektaş-ı Veli bir milli kahramandır. Anadolu'ya Ehli Beyt'in nefesini taşımış ve etnik kökeni ne olursa olsun Anadolu'da bulunan bütün toplulukları tek bilek, tek yürek yaparak Türk milletinin üniter yapısını oluşturmuştur.
Tarihten günümüze o kadar çok milli kahramanımız var ki, hiçbir millet böyle bir hazineye sahip değil. Başkaları hırsızını, arsızını, katilini milli kahraman ilan edip onlar hakkında film üstüne film yaparken bizler sayısını hesaplamamızın mümkün olmadığı bu büyük şahsiyetlere pek sahip çıktığımız söylenemez. Hatta son zamanlarda Avrupa Birliği müzakereleri çerçevesinde bu kahramanlarımız unutturulmaya çalışılmıştır. Tabi toprağın altında yatan kahramanlarımız kadar toprağın üstündekiler de önemlidir. Bir kişinin kahraman olabilmesi için illaki bu dünyadan göçmesi gerekmiyor. Vefat etmiş olan kahramanlarımız bize maddi ve manevi güç katar. Bize örnektir, bizim tapumuzdur. Yaşayan kahramanlarımız ise bizim hayatımızı tanzim eder, bizler için canlı örneklerdir. Ülkemiz ve dünyanın yaşadığı badireler dikkate alındığında bugünün en büyük milli kahramanı kimdir diye sorulsa elbette ki hiç tereddüt etmeden Profesör Doktor Haydar Baş'tır derim. Neden? Bugün esaretin seline kapılmış kalabalıkların karşısına çıkarak yetişmiş kadrosuyla beraber durun kalabalıklar diyen tek lider o. Herkes ABD ve AB mandalığına, köleliğine soyunmuşken ne AB, ne ABD, ne de IMF tek çözüm bağımsız Türkiye diyen o. Sadece demekte kalmayıp milli ekonomi modeli ve sosyal devlet, milli devlet projelerini ortaya koyan o. Mandacı siyasilerin peşine takılmayıp bu projeleri baz alan Bağımsız Türkiye Partisi'ni kuran ve ayağına demir çarıklar giyerek kapı kapı dolaşarak milletin gerçek iradesini meclise taşıma gayretinde olan ve bunun için büyük özverilerde bulunan o. Ülkemizin işgali anlamına gelen özelleştirmelere, toprak satışlarına, yabancı askerlerin NATO adı altında topraklarımıza yerleşmesine, füze kalkanına, patriotlara gerçek manada hayır diyen o. Günümüzün en büyük savaşları kalemler, televizyonlar, bilgisayarlar, fikirler, düşünceler, modeller üzerinden yürütülmektedir. Ve bütün bu konularda hiçbir şekilde sağa sola sapmadan ve sadece milletimizin milli ve manevi menfaatleri için gecesini gündüze katan o. Aramızda büyük bir milli kahraman var. Aramızda büyük bir milli kahraman var. Aramızda büyük bir milli kahraman var. Böyle büyük bir şahsiyeti görmezlikten geleceğimize ona sahip çıkar, onu baş tacı edersek emin olun ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kainat devleti olmaması için hiçbir neden kalmaz. Hepinize teşekkür ediyorum.